Gitmeyecek bu yahu.
Gitmek istemiyor.
Ne yapacağız?
Gitmek istemiyorsa zorlamayalım. Kalsın ne olur.
Olmaz. Parayı da aldık. Mutlaka gitmesi lazım.
Ya.
Başımız derde girer.
E, gitmiyor.
Ee, gitmiyorsa götürürüz.
Nasıl?
Getirdiğimiz gibi.
Bayıltacak mıyız gene?
Hı hı, başka çaremiz yok.
Evine mi götüreceğiz?
Evine olmaz, yakalanırız. Sokağa mı bırakacağız? Evet.
Yazık kıza baba Yaşar. Donar sokağın ortasında.
Kalkar evine gider. Niye donsun?
Oğlum bayıltacağız ya.
Ha.
Bence hata ediyorsunuz Emel Hanım. Polise mutlaka haber vermeliyiz.
Kaç defa söyledim size, istemiyorum. Bu mesele bence kapandı.
Bence kapanmadı.
İyi ya, sizin için de kapansın diye paranızı veriyorum. Daha ne istiyorsunuz?
Ama sizi o kadar üzdüler.
Yok canım. Pek de üzülmedim. Hatta eğlendim bile. Ayrıca bir ders oldu benim için. Yüz bin liraya değer. Gerçek sevginin, iyiliğin, dostluğun var olduğunu sanmıştım bir an. Yanıldığımı anladım. Hem de öyle anladım ki.